Sevgili seyirciler, köylerimiz boşaldı deniyor ama Çerkez köylerine, Abaza köylerine baktığımız zaman da doluyor. Biz şeye sorduk, neden dolu? Dediler ki biz modern yaşıyoruz. <laughs> Evlerimiz modern, bizler moderniz. Çocuklarımız büyüklerimizle beraber iç içe yaşıyoruz. O yüzden doğduğumuz yerleri sevdiğimiz için buradan da ayrılamıyoruz. Bunun ne kadar doğru, ne kadar yanlışı <laughs> bilmiyorum ama halinizden memnun musunuz?
Tabii gayet memnunuz. Tabii bu geldiğimiz korona döneminde köylerin önemi daha çok arttı. İnsanların bir yeşile özlemi oldu tabii. Biz şanslıyız. Bizim büyüklerimiz hala başımızda olduğu için ziyaret edebiliyoruz. Kendimiz şehirde yaşıyoruz ama ufak fırsat bulduğumuz zaman da gelip ziyaretlerini yapıyoruz. Kendimiz de hoş vakit geçirip mutlu oluyoruz.
Peki efendim, size söyleyelim. Köyde yaşıyorsunuz.
Hayır.
Bir mahalle burası şu anda. Buraya geldiniz, mutlusunuz.
Evet.
Bu evler biraz daha kötü olmuş olsaydı, bu yeşillik olmasaydı buraya gelebilir miydiniz veya gelmek ister miydiniz?
Yani benim hiç köyüm olmadı. Benim hayatımda gördüğüm ilk köyde eşimin ailesinin köyü ve ben kendimi Alplerde hissediyorum <laughs> köye geldiğim zaman. Onun için ben memnunum hayatımdan.
Gene gelirdim diyorsun yani. Ev olmasa da gelirdim diyor. Evet, ben tercüman.
Yani ne diyorsunuz? Eşinizi sevdiğinden mi geliyorsunuz? Doğal güzellikten mi geliyorsunuz? Hiç köyünüz olmadığı için mi?
Bizim aile bağlarımız çok güzel. Kardeş gibi. Ben gelinleriyim ama gelin gibi hissettirmediler. Allah razı olsun. Biz kardeş gibi olduk. Ben ailenin içinden oldum. Burada hep birlikte olmaktan mutluluk duyduğum için buradayım. Yoksa yer mekan çok da önemli değil bizim için. Ama tabii bu bir avantaj bizim için.
Ama genelde baktığımız zaman gelinlere diyorlar söz hakkı yok. Söz hakkı var mı yok mu?
Ya bizim tabii biliyorsunuz Abaza şeyinde bazı hani kurallar çerçeveleri var ama tabii onların da görüşleri önemli. Hani söz hakkı vardır tabii, illaki var.
Ya ben çok şanslıyım. Abazaların adetleri çok ağırdır falan derler ama ben hiç yaşamadım. Hiç yaşamadım. Ben şanslıyım. Ben aynı olduğum gibiyim. Zamanla.
Ama eltiler gelinleri ezermiş. Siz ezdiniz mi?
Ben görümceyim ama <laughs> yok.
Görümceler pardon.
Biz de el üstünde tutuyoruz hem gelinlerimizi. Ayrıca zaten Abaza ve Çerkes toplumunda kadınların önemi çok çok büyüktür biliyorsunuz. Yani kadınlar erkeklerle aynı statüdedir. Çok geri planda, çok arkada kalmazlar. Evet, ağır adetleri olan bir toplumuz biz ama bu adetler sadece kadınlara özgü değil. Erkekler de aynı adetlerin çoğunu uyguluyorlar. Damat olanların da içine alındığı bir sürü adetler var ya da gelinler, damatlar diye ayrılmıyor yani. Bu adetler hepimiz için kullanılan, hepimiz için geçerli olan şeyler.
Yani gelin geldiği zaman ona nasıl nasihat verdiniz mi? Yani yapması gereken şeyleri söylediniz mi?
Hiç öyle bir şey olmadı. Yani Melike de Arnavut kızı ayrıca. Onlar da biliyorsunuz ya da Boşnak Arnavut yani. Pardon, Boşnak'tı doğru. Onlar da aynı şekilde Abazalar gibi adetleri olan bir
Ama yalnız şey için diyorlar ya.
çekmedi yani.
Arnavutlara biraz huysuz diyorlar, biraz da inatçı diyorlar.
Boşnak, Boşnak. Ben yanlış söyledim. Boşnak.
Ama doğrusu Arnavut deyince diyorlar uzak dur. Adetleri ağır, takıları çok, almaları zor.
Doğru falan.
Ben de duydum onu ama çok şükür boşnak olduğum için daha yumuşak.
Ama aynı.
Yok, bizim çok
Ama yani sizi takdir ediyorum.
kaybettik.
Herkese esas duruşa geçirmişsiniz. Bir de Çerkes toplumunu. <laughs> Baksana eltiler esas duruşa geçiyor. <laughs>
Onlar beni çok severler, ben biliyorum gerçekten.
Belli oluyor sevgili seyirciler. Aslında gelinlerin ne olması lazım? Konuşmaması lazım ama bizim gelinin maşallahı var. <laughs>
<laughs> Mikrofonu uzattım bak konuşmaya başladım. Mikrofonu gördüm ben konuşurum. <laughs>
Sizler neler söyleyeceksiniz? Mekan güzel, her şey güzel, dostluk, arkadaşlık, her şey çok güzel.
O sorunuz da çok güzel bir soru. Burası ne olursa olsun biz büyüklerimiz için, onun için geliyoruz yani. Böyle yeşil olması ekstra bir güzel. Bu Adapazarı civarında görebileceğiniz en güzel köydür. Yani benim köyüm de, annemin köyü de ileride bir Abaza köyü, Balbalı diye ama buranın güzelliği çıkışının olmaması, çok işlek olmaması. Yani her fırsatta biz geliyoruz buraya. Haftada 2-3 kere geliyoruz yani. Bu Adapazarı merkezde oturuyoruz.
Nereden geliyorsunuz?
Uzak değil. Buradan 15 dakika evimiz. Ama yine de haftada 2-3 kere geliyoruz yani en az.
Yani vaktimizin, boş vakitlerimizin çoğunu köyümüzde geçirmeyi tercih ediyoruz.
Peki efendim, bizim sormadığımız, sizin anlatmak istediğiniz bir şeyler varsa buyurun anlatın.
Bilmem, şimdi böyle sorunca da insanın aklına hiçbir şey gelmiyor. Yani dediğim gibi bence
Tüh, beni unuttular
Bak,
Aysun,
zannetmiştim.
elti değil mi?
Yok, Ben görümce.
o da görümce.
Görümce pardon.
Melike'nin üstünden gidiyoruz biz.
Böyle alalım. <laughs> Görümceyi alalım. Görümceyle gelini yan yana alalım.
Asıl görümce hatta.
Asıl görümce, cadı görümce.
<laughs> Memnun musunuz gelinden?
Estağfurullah.
Biz öyle kardeşiz yani. Bizim öyle bir şeyimiz yok zaten.
Peki.
Hepimiz kardeşiz biz böyle.
Ya kardeşiz de düğün oldu mu? Düğün yaptınız mı yoksa nikahtan mı? Peki düğün nasıl oldu? Çok elbise değiştiriyor diyorlar. 5 tane 6 tane kına gecesinde.
Ben yaptım onu.
Kaç elbise?
Evet. 5 tane elbise, 2 tane dim, yok 3, 5, 6 tane falan
Ercan, sen mi aldın onları?
Allah yardım etsin.
Vallahi hatırlamıyorum ben ya. Ben mi?
geldi, geri gönderdik bir gece için.
Öyle çok
Kiralama.
Yok, kiralama değil. Yugoslavya'daki akrabalarımızdan.
Sizler neler diyeceksiniz? Hiç konuşmadınız.
Yani benim konuşacağım, herkes konuştu zaten. Gayet güzel. Çerkez abazalar bu örf adet gelenekleri devam ettirmeleri çok güzel bir şey. Yani bu pandemi sürecine kapandı, yoksa bizim derneklerimiz çok güzel faaliyetler. Abazacı kursları açıldı. Oyun kursları açıldı. Devam ettiriliyor. Bu yönden çok takdir ediyorum yani. Umarım bozulmaz, bu şekilde devam eder.
Evet sevgili seyirciler, bir programımızda burada konuşmayan varmış. <laughs>
Aa, konuştum ama.
Az mı konuştu? Evet.
Sen de Gebeşköy'den bahset.
Ay yok. Valla biz de işte dayımızı, yengemiz, bizim anne tarafından en büyüklerimiz onlar kaldı. Tabii uzun zamandır görüşemiyorduk bu pandemi dolayısıyla. Böyle havayı güzel bulup tatili de bulunca hep birlikte bir uzaktan da olsa, uzaktan da olsa bir görelim istedik onları.
Şöyle biraz daha. Peki şöyle diyelim efendim, 3 tane bayan olduğu zaman bazen iş bölümü yapamıyorlar. Biri kaçıyor, ikisi kalıyor, biri mutfakta ağır iş yapıyor, biri yemek yapıyor. Sizde en fazla sorun çıkartan kim?
En az iş yapan benim. <laughs> Yok biz öyle Allah aşkına öyle bir şeyimiz yok. Hep beraber girer beraber çıkarız yani.
Yerken hiç problem olmuyor bize. <laughs> Evet, yerken hiç problemimiz olmuyor. İşte o da bulaşığı biz yapıyoruz işte abiyle.
Bulaşıkta biraz olursa olur.
<laughs> Öyle devam ediyoruz yani, şey yok. Gül gibi geçip gidiyoruz, Allah'a şükürler olsun. Bugünümüze şükürler olsun. Evet. Güzel.
Evet sevgili seyirciler, bizi seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bir aile fotoğrafı çekiyoruz, dağılıyoruz.